Merhaba arkadaşlar, Yalı Çapkını'nda çok önemli gelişmeler. Diziye iki yeni oyuncunun katılma olasılığı var. Yani ikisinden birinin katılma olasılığı var daha doğrusu, onu belirtelim. Şimdi o oyuncular ekranınıza da gelecek ama abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Yalı Çapkını'nda Seyran'ın yeni sevgilisi olarak diziye katılma olasılığı olan iki oyuncu. Evet, biri Ece Semih Ergen, bir diğer oyuncu da Furkan Palalı. Zaten dün de belirtmiştik Furkan Palalı'yı ama Ece Semih Ergen de yine bugün itibariyle konuşulan oyunculardan biri oldu. Seyran'ın yanında yeni sevgilisi olarak oyuncu kadrosuna katılabileceği söylenenler arasında. Tabii ki bu role en çok hangisi yakışır diye sizlere de sormak istiyoruz. Lütfen aşağıya yazınız. Ama tahmin olarak Furkan Palalı'nın yani daha çok yakışacağını diziye ve Seyran'ın yanına da daha çok yakışacağını belirtelim. Aynı şekilde profesyonelliğiyle de yine diziye renk katacağı ve reytinglerin de yükseltebileceğini söyleyebiliriz aslında. Şimdi bir diğer haberlerimizden biri de diziye bu iki oyuncudan biri Seyran'ın yeni sevgilisi olarak girecek. Zaten biliyorsunuz Ferit'in artık yeni bir sevgilisi fragmanda da gördüğümüz kadarıyla ortaya çıktı. Ve Seyran'ın da yeni sevgilisi olarak Ece Semih Ergen veya Furkan Palalı oyuna, daha doğrusu diziye dahil olma olasılığı var. Sizlerin düşüncelerini merak ediyoruz. Aşağı yorumlara yazınız. Abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.